Hocalar geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. <clears throat> Mantık bitti, kümeler bitti ve şimdi geldik temel kavramlar. Yani sayılar, yani sayılar kümesini işleyeceğiz. Denklem ve eşitlik diye geçiyor ve soru çözmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk sorumuza başladık. yedi eksi iki x ve beş x eksi dokuz ifadeleri birer doğal sayı belirttiğine göre x tam sayısı kaç farklı değer alır? Bakın, bir doğal sayı geçti ve bir de tam sayı geçti. Biz bu konuda sayı kümelerini çok iyi bileceğiz. Doğal sayıların sıfırdan başladığını, tam sayıların ise eksiler ve artılar olduğunu biliyoruz. Şimdi bu bir doğal sayıysa, yani şu ifade bir doğal sayısı, o zaman yedi eksi iki x daima sıfırdan büyük ve eşittir. Ve beş x eksi dokuz ifadesi daima sıfırdan büyük ve eşittir. Bakın bunu bu tarafa atarsak yedi büyük ve eşittir iki x ve her iki tarafı ikiye bölsek yedi bölü iki üç buçuk x'ten büyük ve eşitmiş. Bunu bu tarafa atarsak beş x dokuzdan büyük ve eşittir. Her iki tarafı beşe bölersek dokuz bölü beş bir virgül sekiz. He, x sayısı üç buçuktan küçük lakin bir nokta sekizden büyük olan tam sayılar. Kim onlar? bir nokta sekizden büyük olsun. iki, üç, dört diyebiliyor musunuz? Diyemiyorsunuz. Demek ki bu ifadeyi doğal sayı yapan tam sayı değerleri kimlermiş? iki ve üçmüş. dört alabilir miyim? Hayır. Kaç tane de var? Kaç farklı değer var? iki farklı değer olacaktır arkadaşlar. M ve N sayma sayılarıdır. Dedim ya, sayı kümeleri biliyoruz. Doğal sayılar sıfırdan başlar. Sayma sayıları birden başlar. Sayarken bir, iki, üç, dört diye sayıyoruz. M ve N sayma sayıları. <clears throat> iki M artı N benim için yirmi üçmüş. M'nin alabileceği kaç farklı değer vardır? Şimdi bakın arkadaşlar. Ben Niğde'ye bir versem, Niğde'ye bir versem, hocam niye başka değer vermiyorsun? Ama en küçük sayma sayısı bir çünkü yani. Niğde bir değerini aldığı zaman burası ne oldu? yirmi iki. Bu tarafa attım yirmi iki. ikiye böldüm on bir. Ha, bu bir iken bu on bir değerini alabiliyormuş. Bu en küçükken bu en büyük değerini gördü. Peki bu iki değerini alabilir mi? iki versem yirmi üçten iki çıktı yirmi bir ama iki M yirmi bir olmaz. Bu bir, üç, beş, yedi, dokuz diye gitsin. Hatta burada güzel bir tüyo vereceğim. Bu N sayısı M'nin kat sayısı kadar büyürken bu M sayısı da N'nin kat sayısı kadar küçülecek. Yani dikkat ederseniz bu birer birer küçülecek. on, dokuz, sekiz, yedi. Şimdi bakın doğru mu bakalım. Ee, iki, on, yirmi üç. iki, dokuz, on sekiz, beş daha yirmi üç. Demek ki bu kaça kadar gidecek? bire kadar gidecek. Bu da tabii ki ne yapıyor? Devam ediyor bu şekilde. Peki benden ne istiyor? M'nin alabileceği kaç farklı değer vardır? M kaçtan başlar? birden başlar. Kaça kadar gider? on bire kadar. Kaça kadar kaça gidiyor? Ardışık gidiyor. Demek ki on bir tane M değeri olacaktır arkadaşlar. Ne yapıyoruz bu konuda? Deniyoruz. Teker teker bakıyoruz. Hangisi olur, hangisi olmaz diye değer, değerler, değer vermeye çalışıyoruz. X ve Y sayma sayılarıdır. Toplamları on dokuzmuş. X artı Y eşittir on dokuz.
Şimdi diyor ki çarpımdan alabileceği maksimum değer ve çarpımdan alabileceği minimum değeri konuşalım. Şimdi ilk önce birkaç değer verelim, sonra bir genelleme yapalım bununla alakalı. Bakın sayma sayıları olduğu için bir verdim. Bu kaç oldu? on sekiz. Buna iki verdim. Bu kaç oldu? on yedi. Buna üç verdim. Bu kaç oldu? on altı. Böyle gidiyor. Buna dokuz verdim. Bu kaç oldu? on. Buna on verdim. Bu kaç oldu? dokuz. Buna on sekiz verdim. Bu kaç oldu? bir. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz eğer bunu bir, bunu on sekiz alırsanız toplamları, e, çarpımları soruyor. Çarpımları kaç oldu? on sekiz. Çarpımları kaç oldu? otuz dört. Çarpımları kaç oldu? kırk sekiz. Hmm, dikkat ettiniz mi? Bu sayılar birbirine doğru yakınlaştıkça çarpımlar ne yapıyor? Büyüyor. Birbirinden en uzakken çarpımlar ne oldu? Çok küçüldü. O zaman çarpımlar ne yaptı? doksan. Çarpımlar ne yaptı? doksan. Sonra küçülmeye başlayacak. Çarpımlar ne yaptı? on sekiz. O zaman yorum yapıyorum. Bir genelleme getiriyorum. Bir özellik getirmeye çalışıyorum. Toplamları verildiğinde çarpımlarının alabileceği maksimum değeri istiyorsa yakınlaştırır. Toplamları verildiğinde çarpımların minimum değerini istiyorsa uzaklaştır. Demek ki alabileceği maksimum değer çarpımlarının doksan, alabileceği minimum değer çarpımlarının on sekiz olacaktır. E doksandan da on sekiz çıkarırsam cevap yetmiş iki olacaktır arkadaşlar. Güzel soruydu. <clears throat> Hadi gelin bir tane daha yapalım. Ama bu sefer A ve B doğal sayı olsun. A ve B doğal sayısı A artı B'de on iki ise, bu arada şu an çok dikkat edeceğiz. A ve B doğal sayı diyor ama birbirinden farklı diyor mu demiyor mu bizim için çok önemli bu sayı kümelerinde. Çarpımdan alabileceği en büyük değer ve en küçük değer. Arkadaşlar az önceki gibi yakalım. Bir çok uzaklaşalım, bir de yakınlaşalım. <clears throat> En uzak nasıl yapacağız? Kaça kaç alacağız? Hocam bire on bir. Hayır. A ve B doğal sayı diyor. O zaman kaç alacağız? sıfıra on iki alabiliyoruz. Bakın çok önemli. Sayı kümesini çok iyi bilmemiz lazım. Peki yakınlaşalım. Birbirinden farklı diyor mu? Demiyor. altıya altı alalım. He, demek ki artık olayı çözdük. A çarpı B'nin alabileceği en büyük değer otuz altı ve A çarpı B'nin alabileceği en küçük değer kaçmış? sıfır. E toplamları kaçtır? otuz altı olacaktır arkadaşlar. A ve B rakam. Doğal sayıları gördük, sayma sayıları gördük, tam sayıları gördük. A ve B rakam. Rakamlar kimlerdir? Rakamlar sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Rakamlar kümesi sıfırdan başlar, dokuzda biter. sıfır rakam mıdır? Evet. dokuz en büyük rakamdır. on rakam mıdır? Hayır. iki A eşittir üç B. Şimdi A artı B toplamı kaç farklı alır? Siz diyorsunuz ki hocam iki ile üçü çarparsanız üç ile ikiyi çarptığınız zaman eşit olur. iki ile üç altı, üç kere iki altı. Peki güzeldi bu. Sadece üç ve iki mi alır? Hayır. iki katını alın. Hocam bu altı olur, bu dört olur. altı kere iki on iki, üç kere dört on iki. Peki üç, altı bir tane daha alalım. dokuz olsun bu. iki, dört, altı olsun bu. dokuz kere iki on sekiz, üç kere altı on sekiz. Tamam, bir tane daha alalım. üç, altı, dokuz, on iki. üçün bir katı, üçün iki katı, üçün üç katı, üçün dört katı, ikinin bir katı, ikinin iki katı, ikinin üç katı, ikinin dört katı, sekiz.
iki kere on iki yirmi dört, üç kere sekiz yirmi dört. Bu da oldu. Ama bu rakam değil. Rakam olması için bir haneli olması lazım. A artı B kimi zaman beş, A artı B kimi zaman on, A artı B kimi zaman on beş. Demek ki A artı B üç farklı değer alacaktır arkadaşlar. A ve B doğal sayılar. iki A artı üç B eşittir kırk beş. Hangisi veya hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Tamam. Bakalım. <clears throat> Bakalım ne diyor. Elimizde bir sayı var. Adı iki A artı üç B eşittir kırk beş. Bu arada A ve B de doğal sayı. A ve B de doğal sayı dediği için A'ya sıfır versem B kaç olacak? on beş. Dedim ya, buradaki B A'nın katsayısı kadar küçülürken A B'nin katsayısı kadar büyür. A'lar hangi değerli alacak? sıfır, üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir ve yirmi üç. yirmi üçü alamayacağını beraber göreceğiz. Çünkü iki kere yirmi üç kırk altı yapar. O zaman B negatife düşer. sıfır, üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir. Bunu alamayacak. O zaman bu ne olacaktır? on beş kaçar kaçar azalacak? İkişer ikişer. İkişer azalt on üç, iki azalt on bir, iki azalt dokuz, iki azalt yedi, iki azalt beş, iki azalt üç, iki azalt bir. iki kere yirmi bir kırk iki, üç daha kırk beş. Tamam. Bakın çat diye buldum. Şunu yapmadım mesela. Buna sıfır, buna on beş verdim ya. Ondan sonra biri denemedim, ikiyi denemedim. Bunları olmayacağını zaten biliyorum ben. Peki. Artık bayağı bir A ve B değerim var. B çift sayıdır. B gayet de tek sayıdır. B gayet de tek sayıdır. Hocam B'nin tek sayı olduğunu başka türlü söyleyebilir misiniz? Evet. iki A, A doğal sayıyken daima çifttir. Çiftle kimi toplayayım ki tek olsun? Çiftle teki toplamam lazım. üç B'nin tek olması için B'nin de tek olması lazım. B çift sayıdır. Bu yanlış. A çarpı B en çok seksen dörttür. <clears throat> Bakın. Bu A değeri, bu da B değeri. Çarpımları sıfır olabiliyor. üç kere on üç otuz dokuz olabiliyor. altı kere on bir altmış altı olabiliyor. dokuz kere dokuz seksen bir olabiliyor. yedi kere on iki seksen dört olabiliyor. beş kere on beş yetmiş beş olabiliyor. üç kere on sekiz elli dört olabiliyor. Ve yirmi bir olabiliyor. A çarpı B'nin alabileceği en büyük değeri kaç görüyorum arkadaşlar? seksen dört doğru. Eğer ben bunları böyle dökmezsem bu soruyu nasıl çözeceğim? Bunları bu şekilde dökmem gerekiyor. A artı B en çok yirmi olabilir diyor. Bir kere A artı B en çok gayet de yirmi iki olabiliyor. Yanlış. O zaman yalnız iki doğru olacaktır. Yani temel kavramlar sayılar konusunda demem o ki bunları denemeniz lazım. Bunların mutlak tek bir çözümü yoktur yani. Teker teker bakacaksınız ve göreceksiniz. Bu arada kümeler ve mantık kendini içerir ama bu yeni geçtiğimiz kümeler ve mantıktan sonra geçmiş olduğumuz bu temel kavramlar, sayılar üniversite imtihanındaki T Y T için on ikinci sınıfa geldiğiniz zaman anlayacaksınız. Çok değerli bir konu. <clears throat> X ve Y pozitif tam sayılar. Önemli. Sıfır pozitif tam sayı mıdır? Hayır. Pozitif tam sayılar kaçtan başlar? birden başlayacaktır.
X ve Y pozitif tam sayılar ve x bölü iki artı y bölü üç eşittir sekiz olduğuna göre x'in alabilecek kaç farklı değer vardır? Şöyle yapalım. Payda işlemek istiyorum. üç x, ya bunun altına üç koydum. Bunun altına iki koydum. Bunun altına da altı koydum. üç x artı iki y eşittir kırk sekiz. Payları altı olduğu için birbirini götürdü. üç x artı iki eşittir kırk sekiz. X'in alabilecek kaç farklı değer vardır? Peki x'e sıfır versem y kaç oldu? yirmi dört. Tamam, sakin, sıfır vermeyeceğim. Hemen siz diyorsunuz yo hocam sıfır veremezsiniz ki. Tamam, sıfırı almayacağım. Şunu söylemek istiyorum. sıfıra yirmi dört bir çözüm. X y'nin katsayısı kadar büyüyecek? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. üç kere on altı kırk sekiz. Hocam bu ne olacak? sıfır. Bu da bunun katsayısı kadar sıfır, üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir ve yirmi dört. Bakın ne yaptım? Bu değerleri bulmuş oldum. Tamam, şimdi hemen şunu söyleyebilirim. Bu ve bu değer olmayacaktır. Çünkü x ve y pozitif tam sayılarsa sıfır olamaz. Hocam kaç tane değer var? X kümesi iki, dört, on dörde kadar değil mi? Şunu bir kez daha söyleyeyim. Terim sayısı son terim eksi ilk terim. Böyle artış miktarı artı bir. on dörtten iki çıktı on iki. ikiye böldüm altı bir ekledim yedi. Demek ki yedi tane x değeri vardır. Bu sorularda x ve y birbirinden farklı diyor mu demiyor mu? Çok önemli. Farklı iki rakamın toplamı. Toplamı kaç farklı değer alabilir? Peki. İki tane rakamın toplamı deseydi sıfıra sıfır yani sıfır olacaktı. En az. Ama farklı iki rakamın topladığı için sıfırla bir farklı iki rakamın toplamı en az bir olur. Peki. Sonra ne olabilir arkadaşlar? dokuza sekiz yani on yedi olabilir. Peki sıfıra bir. Peki iki olabilir mi? Tabi alabilirim. sıfır artı iki. Yani bir olabileceği gibi en az. on yedi olabileceği gibi en çok aradaki değerlerde ne yapacaktır? Alacaktır. bir alır, <clears throat> iki alır, üç alır. Farklı iki rakamın toplamı en çok on yedi alır. O zaman burada kaç tane değer vardır arkadaşlar? on yedi tane değer <clears throat> olacaktır. A ve B sayma sayıları. Hemen ne yapalım? Gelin bir içler dışlar patlatalım. Hop hop. A çarpı aç parantez B artı üç. O da eşittir B çarpı aç parantez A artı beş. A B artı üç A eşittir A B artı beş B. Bakın A B'ler giderse üç A eşittir beş B. Az önce böyle bir hamle geldiği zaman şunu yapmıştım. üç çarpı A eşittir beş çarpı beş arkadaşlar. üçü beş ile çarparsam bu sayıyı buraya veririm. Bu sayıyı da buraya veririm. beşi de üç ile çarparsam bakın on beş eşittir on beş. Demek ki bu A ve B'nin alabileceği en küçük değerlerdir. A artı B toplamı en az kaçtır? En az sekiz olacaktır arkadaşlar. Geçtim bir sonraki ve bu video ile alakalı son soruma. Biraz zor bir soru, biraz kaliteli bir soru. A çarpı B artı beş A artı üç B eşittir seksen beş olduğuna göre A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır? Benim amacım en optimal değerlendirmeyi yapmak. Bakın şöyle bir şey yapalım. <clears throat> Ne görüyorsunuz? A ortak. A parantezinde B artı beş. Şimdi üç B var ya buraya. Buraya bir on beş ekliyorum. Buraya bir on beş ekliyorum. Hemen açıklayacağım. Niye olduğunu hemen söyleyeceğim. Bakın üç B artı on beşe bakarsanız burada üç ortak mı? B artı beş. Bunu yapmak için bunu yaptım. Yani B artı beş parantezine alabilmek için B artı beşlerin ortak olabilmesi için üç B'nin yanında on beş olaydı. üç B artı on beş, üç parantezinde B artı beştir çünkü. O da eşittir. Ne oldu? yüz. Yani şunu yapmak istedim. Bu tarafa on beş eklersem bu tarafa da on beş eklerim ve eşitlik bozulmaz. Eşitlik bozulmaz. Şimdi ne ortak? B artı beş ortak. B artı beşten kaç tane var? A artı üç tane var. O da eşittir kime? yüze. Kimle kimi çarparsam yüz yapar? bir, yüz, iki, elli, üç yok, dört, yirmi beş, beş, yirmi, altı yok, yedi yok, sekiz yok, dokuz yok, on, on. Başka yok. Çünkü döndü. Yani dön derken şunu söyleyeyim. Ee, yirmi, beş, yirmi beş, dört, elli, iki ve yüz bir. Yani bu sefer bu taraf yüzü aldı, bu taraf bir aldı. Alta doğru yazamadım, yana doğru yazdım arkadaşlar. <clears throat> ama, ama A ve B doğal sayılar. A ve B doğal sayılar. B artı beş bir olabilir mi? Hayır. B artı beş iki olabilir mi? Hayır. B artı beş dört olabilir mi? Hayır. Niye hayır diyorsunuz hocam? B artı beşin dört olması için B'nin eksi bir olması lazım. Doğal sayılarda eksi bir yok ki. B artı beş beş olabilir mi? Evet olur. Tamam. Bakın B artı beş beş olurken A artı üçte yirmi olabilir. Alıyorum. Alıyorum. Ondan sonra A artı üç beş alabiliyorum. A artı üç dört olabiliyor. Alabiliyorum. Ama bakın A artı üç iki olabilir mi? Olamaz. A artı üçün iki olması için A'nın eksi bir olması lazım. Bunu da alamıyorum. Ve bunu da alamıyorum. Alabileceğim bir, iki, üç, dört tane A değeri vardır. Bakın biraz daha güzel ve kaliteli bir soruydu. Bu konuyla alakalı videolarımız gelmeye devam edecek. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.